Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev turu yapıyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu alan. <clears throat> Bu arada bana sormadan isteyen evimin aynısını yapabilir. Bu alan benim bahçem. Burası böyle tek kişilik ev olarak düşündüğüm için ben böyle tasarlamayı tercih ettim. Burası oturma alanı, oturma odam. Burası mutfağım. En sevdiğim tarif bu olduğu için benim. Burası banyom. Burası da odam işte. Siz bazı eşyaları falan istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben evimi böyle tasarlamayı tercih ettim. Yani sormadan da yapabilirsiniz. Çok beğendiyseniz yani. Bu videom da buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.